iki bin yirmi dört yılı burç yorumları. Şeytanın bacağını kırdım ama kıymetli takip edenlerimi kırmak istemedim. Burç yorumları klişesine girmek istemesem de, burç yorumları klişesine inanmasam da iki bin yirmi dördün sonunda her burcun dönüp tekrar dinlediğinde ya da ilk defa dinlediğinde ya da bilmem kaçıncı kez dinlediğinde kendi hayatında evet bu da oldu, evet aynen böyle bir konu gündeme geldi diyerek alıntılayacağı. Bu, bunu ben alıntılayamam. Bu videoda benim alıntılayacağım bir şey yok. Kendi alıntılamadığım, alıntılamayacağım videoları çok yapmak da istemiyorum ya da felsefe ve astro videoları yapmak istiyorum biliyorsunuz. Yine de yapayım istedim. Neden e, böyle bir, böyle bir klişeye inanmıyorum? Çünkü on iki kategori, on iki karakter kategorisi yok, on iki insan kategorisi yok, on iki kader kategorisi yok. Nasıl parmak izimiz hepimizin, ikizlerin dahi farklıysa doğum dakikası, e, haritadaki bazı noktaları hesaba katarak hepimizin kaderini farklı şekilde e, oluşturuyor ya da farklı şekilde gösteriyor. Bu parmak izi konusu çok enteresan. Yani astroloji tarif ederken nasıl her insanın farklı parmak izi var, ikizlerin dahi farklı haritası var ve farklı kaderi var diye benzetiyoruz ya. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz felsefe yapmadan duramıyorum. Sadece burç anlatan bir tip değilim. Kıyamet suresi var. Kıyamet suresinin dördüncü ayetinde insanın tekrar yaratılışından bahsederken diyor ki biz insanı parmak uçlarına kadar ilk yarattığımız gibi yeniden yaratmaya kadiriz diyor. Ayet birebir böyle. Kıyamet dört. Şimdi yani bin beş yüz bin dört yüz sene önce parmak izine dair hiçbir şey bilinmeyen, yani Hazreti Muhammed parmak izine dair hiçbir şey bilmiyordu. Yani Hazreti Muhammed bilmiyordu ama Allah biliyordu. Böyle bir örnek verilmesi çok enteresan. Yani Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinden bir tanesi diye hiç fantazi yapmadan, hiç zorlamadan, hiç eğip bükmeden, doğrudan, direkt, ayan beyan, ayet zaten ayan beyan demek, çıkarabileceğimiz Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinden bir tanesi. Tıpkı parmak izi gibi hepimizin kaderi, karakteri de farklı. on iki burç içinden bu sene en pozitif öngörülere sahip olan burç sahibi insanın, e, bu burcun insanlarından ölenler de olacak, hastalananlar da olacak, kaza geçirenler de olacak ya da en bedbaht öngörülere sahip insanların hayatında çok güzel zamanlar, güzel zamanlar ağırlıklı olabilir. Niye? Çünkü her şey burçtan ibaret değil, her şey yükselenden ibaret değil, her şey ay burcundan ibaret değil, evlerden ibaret değil. Gökyüzünde ne kadar gösterge varsa bulabil, biz bilebildiğimiz, astrolojiyle ilişkilendirdiğimiz, yani aslında e, insanların gözlemlediği süre boyunca yıldızları ve kader arasındaki ilişkiyi astrolojiyle ilişkine, ilişkile, <laughs> ilişkilendirdikleri e, kadarıyla biz astroloji yorumu yapıyoruz ama her şeyi iliş-, henüz ilişkilendirmedik. Yani bir sürü yıldız var. O yıldızlara bir anlam, bir e, kader ifade edilmemiş olabilir ama o, o yani bu konu o yıldızların bir anlama gelmediğini göstermiyor. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Evren nasıl, evren genişliyor değil mi? Yani evrenin genişlediği artık kanıtlanmış bir şey. Yeryüzünde insanların ürettiği her şey ve insanların kaderi de an be an değişiyor. Ve bence genişleyen evrendeki her cismin, insanın gözlemleyebildiği ya da gözlemleyemediği, insanın kaderinde bir karşılığı var ve bizim bütün kaderimizi bu şekilde gökyüzünde görebiliriz diye düşünüyorum. Bununla ilgili yaptığım en önemli felsefe de levh-i mahfuz, astroloji arasındaki ilişki. Yani ilgilenenler YouTube'da aratarak bulabilirler ya da benim Instagram videolarımda var bunlardan. Şimdi niye bu kadar anlattım? Astroloji anlatıyor oluşumun bir amacı olsun, bir şeye hizmet etsin istiyorum. Boş boş burç yorumları herkes yapıyor. Ee, öyle şeyler yapmak istemiyorum. Felsefemi de yaptıktan sonra kırmak istemediğim için sizi tekrar söyleyeyim onu. iki bin yirmi dört burç yorumlarına geçiyoruz. Koçlardan başlıyoruz. Koçlar için iki bin yirmi dört olgunlaşma, büyüme ve tecrübe kazanması senesi. Başkalarının hatalarından da, kendi hatalarından da e, ders alacaklar. Yani kendileri hata yapmaları ders alma senesi. İster kendileri hata yapsın, yani yaparak da ders alabilirler. Eğer başkalarının hatalarından ders alabiliyorlarsa tabii daha akıllılar demektir ve daha şanslılar demektir. Koçların büyümeleri, olgunlaşmaları, bilgelik kazanmaları için gerekli şartlar kendi hayatlarında ve etraflarındaki insanların hayatlarında yeterince mevcut. Bu sene özellikle ilk yarısında koçlar para kazanacak. Ev değiştirebilir, iş değiştirebilir. Bunlar çok daha kolay olur koçların hayatında. İkinci yarısında bu kazandıkları paraları harcayabilirler. Çünkü çok gezecekler, çok sosyal olacaklar. Hayatlarına yeni insanlar girecek. Bunların bazıları kalacak, bazıları gelecek ve geçecek. Sosyal çevreleri oldukça hareketli. İkinci yarısından itibaren taşınmak isteyen, yer değiştirmek isteyen, muhit değiştirmek isteyen koçların iki bin yirmi dördün ikinci yarısından itibaren aradıkları ortamı, mahalleyi, evi, taşınma fırsatlarını bulabilecekleri zamanlar. Hayatlarında arkalarından dönen dolaplar, düşmanlıklar, başlarına çorap olmak isteyen insanlar, çorap örmek isteyen insanlar. Eğer koçlar iyi niyetlilerse hepsi ayaklarına dolanıp koçların tak önlerine düşecek. Ama eğer koçlar e, sinsirellalık yaparsanız, yani kendiniz birilerine tuzak kurmak istiyorsanız, işte hainlik yaparsanız falan, maalesef kurduğunuz tuzaklara kendiniz düşebilirsiniz. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş koçların çok dikkatli olmaları gereken, karma marma diyorlar ya, ben çok sevmiyorum o kelimeleri kullanmayı ama e, olumsuz karma yaratan koçların Olumsuz karmalarının bedellerini ödeyecekleri, olumlu karma yaratan koçların da etraflarındaki bütün kötülükler, kötülüklerden korunduklarına kendilerinin ve etrafındaki herkesin şahit olacakları bir sene olacak iki bin yirmi dört. Hayatınızda güç sahibi insanları, nüfus sahibi olmak isteyen, nüfus sahibi insanları katmak istiyorsanız koçlar için iki bin yirmi dört bu sene aradıkları nüfuzu, aradıkları bağlantıları, kontakları, işlerine yarayan insanları kesinlikle bulacakları bir sene. Ee, otorite figürü insanlar tarafından zorlanabilirler. Otorite figürleriyle hayatlarından çıkaramadıkları, birlikte olmak zorunda oldukları, birlikte çalışmak zorunda oldukları, yaşamak zorunda oldukları otorite figürleriyle anlaşmanın, onları sevmenin, iyi geçinmenin yollarını arasınlar. Çünkü e, uzun süre hayatlarında kalacak güçlü insanlar bu yıldan itibaren hayatlarına girecek. Boğalar, iki bin yirmi üç boyunca ertelediğiniz iş kurma, taşınma, yurt dışına yerleşme, evlenme, çalışma, ne plan varsa iki bin yirmi dördün ilk yarısına kadar bunları yapın. iki bin yirmi dördün ikinci yarısından sonra eğer bunları yap-, yapmanız gereken değişiklikleri yapmadıysanız ve iki bin yirmi dördü ertelediyseniz hadi davranın. iki bin yirmi dördün ikinci yarısı e, kısmet kapılarınız, para, iş, network, sosyal hayat, bunların hepsi açık. iki bin yirmi dört ikinci yarısı özellikle gayrimenkul konuları, taşınma konuları, para kazanma konuları boğalar için e, oldukça şanslı. Boğalar üst soylarıyla ilgili özellikle sevdikleriyle ilgili yeni bir takım sorumluluklar alabilirler. Bu sorumlulukları zevkle, sabırla e, ve sevgiyle yerine getirirler. Ve e, boğalar sorumluluk ve görev konusunda iki bin yirmi dörtten itibaren en iyi versiyonlarına ulaşmak üzere yeni bir döneme girecekler. Sosyal çevreleri boğaların kendilerine destek olacak insanlarla dolu olacak. Yani kendileri isteseler de, talep etseler de, talep etmeseler de hayatlarında e, yolunda giden şeylerin daha iyi olması için, daha iyi kısmet kapıları için e, ya da yolunda gitmeyen işlerle ilgili yardımlarını koşacak çok sayıda güvenilir, e, sadık, kendilerini seven, uzun zamandır hayatlarında olan ya da uzun zamandır hayatlarında olacak olan çok sayıda insan olacak. Yani gerekli destekleri ve hayatlarındaki gerekli kolaylıkları sosyal çevreleri sayesinde sağlayacaklar. Otorite konumundaki insanlar e, değişebilir. Boğaların e, yöneticileri değişebilir. Hayatlarında rapor ettikleri insanlar değişebilir. İşte evlenen boğaların kayınvalide, kayınpeder e, statüleri hayatlarına e, belki girebilir. Ve Kendi boğaların biraz sınır koymaları gerekiyor bu sene aslında. Yani kendilerini ve etraflarındaki insanları disipline etmeleri gerekiyor. E, kendileri için kontrolsüz güç güç değildir boğaların ve başka insanların da, yani biraz otorite konumundaki insanlarla da ilişkilerini daha e, kendileri için güvenli bir zemine oturtmaları gerekiyor. İkizler, iki bin yirmi dört ikizlere çocuk, aşk, evlilik, sağlık, mutluluk, e, yeni ev, gayrimenkul, kesinlikle para, yeni iş, yeni iş kurma, terfi, e, mevki, zam, bunların hepsi hak eden, haritası iyi, haritası parlak ikizlere özellikle Haziran'dan itibaren e, ikizlerin hayatında olacak. Yepyeni sorumluluklar, yepyeni bir hayat. Özellikle ikinci yarısından sonra. İlk yarısı e, biraz daha aslında romantik oldukları, biraz daha e, ikizler oldukça dışa, en dışa dönük burç en genel ifadesiyle. Ama özellikle ilk yarısında böyle daha kendi kendilerine kalmaya ihtiyaç duyacakları ve iç dünyalarından beslenecekleri zamanlar. Şimdi ikizlerden pek beklemeyiz ama bu sene muhafazakarlaşacak ikizler. Yani iş disiplinleri artacak. İş disiplinlerinin artmasının sonucunda yeni sorumluluklar ve bu sorumluluklardan zevk alacaklar. Bu sorumluluklar kendilerine başka bir vizyon getirecek ve e, bundan sonraki otuz yıllarına doğru, ya bundan sonraki otuz yılının nasıl geçeceğinin temellerini aslında iki bin yirmi dört yılındaki sorumluluklarını yerine getirmelerine bağlı olarak oluşturacaklar. Aileleriyle daha fazla zaman geçirecek bu sene ikizler. E, profesyonel hayatta birçok ikizlerin terfi alacağını göreceğiz. Gelecek yıllar için hazırlık yapacaklar. Kesinlikle ufukları genişleyecek ve ikizler için yurt dışı fırsatları, yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı seyahati, e, yurt dışı ile ilgili arzu ettikleri konular varsa bu sene iki bin yirmi dört bu soru başından itibaren, Ocak'tan itibaren bu konuların hayatına girecek, hayatlarına girecekleri bir sene. Evet, yengeçler, hassas yengeçler bu sene daha da hassaslaşabilir. E, yurt dışı ile ilgili konuları bu sene Ocak'tan itibaren yengecin oldukça hareketli. Yurt dışından bir kadınla evlenebilirler. Kocayı yurt dışından bulabilirler. Yurt dışına yerleşebilirler. Yurt dışı ile bağlantılı her şey hayatlarına kesinlikle yenilik ve vizyon katacak. Özellikle öğrenci yengeçler sıkı çalışacak ve öğrenci yengeçler yurt dışı arayışına, yurt dışı kafasına, yurt dışı bağlantılara e, girmeye çalışacaklar ve karşılığını kesinlikle alacaklar.
Mistik ve okültik konularla yengeçler daha fazla ilgilenecekler. Özellikle işte Merkür yengeçse, e, Jüpiter'de yengeçteyse, ikizler yoğunluğu da varsa ilgilenir genelde yengeçler ve bu sene e, bu konularla biraz daha fazla ilgilenecekler. Yengeçler e, yasak aşklardan özellikle bu sene uzak kalmaları gereken bir sene. Bunu özellikle söyleyeyim. Yani başları ağrır. Para konularında fırsatları bu yıldan itibaren e, daha fırsatçı olacaklar. Yani kendileri de buna şaşıracak, çevrelerindeki insanlar da şaşıracak. Farklı para kaynakları bulmaya çalışacaklar. Yeni arayışlara, yani ilişkilerle ilgili yeni arayışlara, ihanetlere açıklar. İhanete uğramaya değil de daha çok ihanet etmeye açık yengeçler. Ee, yengeç, evet, özellikle işte Venüs'te yengeçteyse diğer açılarla birlikte sevdiğine özellikle kıymet veren, aldatamayan, ihanet edemeyen bir burç. Çok genel ifadesi bu tabii. Ee, bu sene birazcık kafaları karışabilir yengeçlerin. Aslanlar, iki bin yirmi birin ilk yarısı, ikinci yarısından beri aslanların yüzü pek gülmedi. Aslanlar, gözünüz aydın. iki bin yirmi dördün özellikle ikinci yarısından itibaren eski güzel günlerinize geri dönüyorsunuz. Yüzünüz gülmeye başlıyor. Sosyal hayatta mutluluk, para, sosyal medyada ünlenmek istiyorsanız okey. Ee, yeni insanlar hepsi okey. Güçlü insanların destekleri hepsi okey aslanlar için. Çocuk konusunda çok şanslılar. Çok kolay hamile bırakabilirler. Çok kolay hamile kalabilirler. Çocuk tedavisi gören birçok aslanın hamile kaldığını ve çocuk sahibi olduğunu göreceğiz. Ee, sağlık konularına biraz dikkat etmeleri gerekiyor aslanların. Yani sporu, yürüyüşü, e, sağlıklı beslenmeyi, günlük rutinlerini bozmamayı, işte uyku saatlerine, uyku saatlerini kaçırmamaya falan böyle şeylere dikkat etmeleri gerekiyor. Borç alıp vermesin. Özellikle bu sene aslanlar, bu senenin başından itibaren ve ödeyemeyecekleri borçların altına girmesinler. Özellikle bu konuda uyarmak istiyorum. İkili ilişkileri aslanların testlerden geçecek, testten geçecek. Neyi istiyorlar, kime kimi istemiyorlar? Buna, bunu iyice anlayacakları, eğer anlamadılarsa ve karar vermekte zorlanıyorlarsa kesinlikle karar verecekleri, hayatın onları karar vermeye iteceği zamanlar. E, hayatlarındaki zayıf halkalar, insanlar e, elenecek ve kalıcı kim kalacaksa iki bin yirmi dörtte bundan sonraki hayatlarında onların kalacağı, e, istemedikleri, işlerine yaramayan, hayatlarını bloke eden, e, hayatlarına kendilerine zarar veren, enerjilerini sömüren insanların hayatlarından çıkacağı bir sene. Başaklar. Başaklar için evlilik ve ilişkiler konusu iki bin yirmi dört boyunca testten geçecek. Aslında iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren bu konu testten geçmeye başlamıştır. Başakların ortaklıklar, arkadaşlıklar, evlilik, her türlü ikili ilişkide giden gitsin kalan sağlar başakların diyecekleri bir sene. Kariyer alanları kesinlikle pırıl pırıl. Hayallerindeki imaj, hayallerindeki toplumsal kabul, makam, mevki, e, bu sene kesinlikle başakların e, hak ettilerse Allah verecek de verecek bu konuya. Terfi almak, otorite konumundaki insanların destekleri, e, iltifatları, onore edilmeleri, otorite konumundaki insanların gözdesi olmak, işte yükselmek Başakların iki bin yirmi dört gündemi. Sağlık konularına dikkat etmeleri gerekiyor. Sigaradan uzak durmaları gerekiyor. Günlük rutinlerine Başakların özellikle bu sene e, oldukça dikkat etmesi gerekiyor. İş hayatlarında hata yapmamaları lazım. Başakların iki bin yirmi dört boyunca iş hataları, iş hayatları pek hata kaldıracak gibi değil. Hataların hatasız kul olmaz elbette ama Başaklara bu iş hayatında yaptıkları hataların bedeli biraz büyük olabilir. Bu konulara dikkat etsinler. Teraziler, terazilerin özellikle yurt dışı konularıyla ilgili çok sayıda fırsatları olacak. Sık sık yurt dışına çıkabilirler, yurt dışı bağlantılı işlere girebilirler. Bilmedikleri konularla ilgili hayatta, o güne kadar çok ilgilenmedikleri konularla ilgili bilgi açlığı çekecekler ve terazilerin e, çok enteresan, bu sene öğrendikleri her şey bir gün gelip paraya dönecek. Yani benim rahmetli anneannemin bir sözü vardı. Derdi ki e, insanların çalıştıkları ele, öğrendikleri kendine diye bir şeyi vardı, lafı vardı. Bu sene terazinin attığı her adım ilerleyen yıllarda, yani verdiği her emek ceplerine para olarak geri gelecek. Her şeyi öğrensinler. Yani öğrenme konusunda sınır tanımayacaklar. Ee, bir sürü eğitim alacaklar. Öğrendikleri her şeyin kendilerine çok ciddi katma değer yaratacaklarını görecekler. Hayatlarının aşkını bulabilir teraziler. Fırtınalı aşklar, tutkulu aşklar, e, terazilerin bu yılki gündemi olabilir. Sağlık konusuna dikkat etmeleri gerekiyor. Kilo vermek isteyen terazilerin kilo vermek için iki bin yirmi dört müthiş bir senesi. Yani e, sporla, işte diyetle her zaman herkesin vereceğinden çok daha hızlı kilo verir gibi görünen bir takım transitleri var. Akrepler, iki bin yirmi dördün ilk yarısı akreplerin hayatında evlilik ve aşk zamanı. iki bin yirmi dördün ikinci yarısı gelir kalem, kalemleri değişecek ve farklı farklı daha önce gelir elde etmedikleri yerlerden küçük de olsa farklı farklı gelirler elde edecekler. Para konusu akrepler için iki bin yirmi dördün özellikle ikinci yarısı sürprizlerle dolu. Çocuk konusunda şanslılar. Çocuk sahibi olmak isteyen akreplerin çocuk sahibi olduklarını e, duyabiliriz, görebiliriz. Hamile kalma konusunda da problem yaşamazlar. Yani problem yaşasalar da Problemleri çözülür. iki bin yirmi dört boyunca gebe kalma, gebe bırakma, bu sorunları çözülür. Ee, çocuk konusunda çocuklarla beraber büyüyecekler. Yani çocuklar yeni sorumluluk, akreplerin hayatında başka çocukları olsa bile yeni bir e, içsel yolculuk e, sağlayacak. Şimdi akrepler bu sene kendilerini neyin mutlu ettiğine karar verip kendi mutluluklarının peşinden koşacaklar. Akrepler e, değişime oldukça yatkın bir burç. Yani aslında sürekli kendi kendini yenileyen bir burç ama başkasını değiştirmek her zaman daha kolay ya. İçsel yolculuk yapmaktan çekinmeyecek akrepler ve kendi kendilerini değiştirip dönüştürebilecekler bu sene. Yani e, neyin mutlu ettiğine karar verip o yolda ilerleyecekler. Yaylar, birçok yayın kendi bulunduğu alanda, çalıştığı işte daha yetkin, daha etkin, daha saygın bir pozisyona geldiğini göreceğiz. Otorite olma konusunda çok şanslılar. Aile ilişkilerinde yayların kesinlikle yeniden yapılanma söz konusu. Yeni bir düzene geçecekler. Aileden kopuş, ayrı eve çıkma, yeni bir aile düzeni, yerleşik düzene geçiş, taşınma, ev değişimi, miras, bu tür konular yayların gündeminde. İkinci yarısı özellikle evlilik konusunda ve ortaklıklar konusunda çok şanslılar. Aradıkları evlilik fırsatları, aradıkları ortaklık ve iş fırsatları yayların ayağına gelecek. Yani e, kardeş ve akrabalar konusunda da aslında kardeş, akrabalar, komşuluk ilişkileri, bu konular da çok önemli değişimler, e, büyük değişimler, yer değiştirmeler, ülke değiştirme, yurt değiştirme. Yayların e, böyle gündemleri var. Genel olarak para, evlilik, aşk, bu konularda şanslılar. Oğlaklar. Oğlaklar bu senenin ikinci yarısından itibaren çok yoğun, çok meşgul, kendilerine zaman ayıramayacak kadar e, angarya işlerle bile, Oğlak çok angarya, yani çok şikayet etmez e, ama angarya işte kim sever ki? Yani Oğlak en az şikayetçi burçtur aslında bu konulardan ama oğlakları bile isyan ettirecek kadar angarya işlerle uğraşabilirler. Yılın ilk yarısı aşk, ikinci yarısı para konularında oldukça şanslılar. Para rahat gelir. Ee, farklı kanallardan para gelebilir. İş, ellerinde yaptıkları işler, çalıştıkları işler bir koltukta iki üç karpuz birden taşımak zorunda kalabilirler. Oğlakların sağlıklarına biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Ee, sağlık konusunda yılın ikinci yarısından itibaren evet yoğunluktan ve yorgunluktan hasta olabilirler. Yani kendilerini ihmal edebilirler daha doğrusu. Hayatlarına yeni insanlar giriyor oğlakların. Kalıcı dostluklar. E, hayatlarından çıkmayacak. Hayatlarında uzun yıllar kalıcı e, dostluklar, arkadaşlıklar giriyor.
Hayırlı olsun diyelim. Kovalar kendi krallıklarını, kendi kraliçeliklerini hak ettilerse eğer ilan edecekleri çok uzun bir dönemin başlangıcı. Hayat kovaların etrafında dönecek. Birçok kovanın zirveye çıktığını göreceğiz ama hak ettilerse, hak etmedilerse birçok kovanın tepetaklak aşağı düştüğünü göreceğiz. Yılın ilk yarısı gayrimenkul konusunda çok şanslılar. Yatırım ve gayrimenkuller konusunda şanslılar. Yuva, aile kurma konularında çok şanslılar. Ev, ev ve ailelerinde mutlular. Yılın ikinci yarısı aşktan yana çok şanslılar. Para konularına dikkat etmeleri gerekiyor. Ee, yıl boyunca dikkat etmeleri gerekiyor. Para konularında daha somut, daha reel, daha rasyonel, kalıcı adımlar atmak, kalıcı çözümler e, geliştirmek zorundalar. Para kazanmadıkları, para kazanmayacaklarını anladıkları işlerde diretmemeliler ve e, para konusunda kaygıyı da bırakmaları gerekiyor kovaların. Evet, balıklar. Balıklar olgunlaşarak büyüyecekler. Bundan sonraki hayatlarının temellerini atacakları, çok çalışacakları, yeni birçok şey öğrenecekleri, yeni birçok adım atacakları, aslında ne kadar doğru adım atarlarsa ve ne kadar çok çalışırlarsa önümüzdeki senelerin o kadar sağlam temellerini atacakları önemli bir sene kendileri için. Gayrimenkul konusunda özellikle yılın ikinci yarısından itibaren çok şanslı balıklar. E, gayrimenkulle ilgili aradıkları fırsatları, aradıkları fırsatların kendi kendine ayağına gelecekleri bir e, sene olacak aslında. E, istedikleri gayrimenkule ulaşma fırsatları olabilir. Taşınma konuları, yerleşme konuları e, hayatlarında önemli olacak. Bundan sonraki hayatlarının evet başlangıcı ve pozitif anlamda başlangıcı. Şimdi bu seneden itibaren hayatta kalma şekilleri değişecek. Neyi istediklerini ve daha da çok önemlisi neyi istemediklerine karar vermeleri gereken, karar verecekleri bir sene olacak zaten. iki bin yirmi dört tüm burçlar için böyle. Hepimize önce sağlık, Allah sağlık versin. Her şey olur, hepsi olur. Sağlık, mutluluk, huzur, aşk, para, ne varsa kalbimizden geçen iyi niyetlerle hepsi sizin olsun, bizim olsun diyorum. Ee, umarım en iyileri çıkar. Hoşça kalın.